Kadın olmanın şöyle eziyetlerini, şöyle zorluklar çektim böyle. Yani bana kurban psikolojisiyle kimse gelmesin.
Doğduğumuz ev kaderimiz değilse ya da genlerimiz kaderimiz değilse travmalar kaderimiz mi?
Hayır, travmalar hiçbir şey kaderimiz falan değil.
Neye sinirlenir, neye affetmez bunları merak ediyor aslında izleyenlerimiz.
Kadını, öyle bir şey yok. Affetmemek ne demek ya? Affetmemek kendimize yüklediğimiz başkasının çöpüdür. Hiç böyle şey olur mu?
Wellbeing bir moda mı oldu ya da longevity bir moda mı yoksa gerçekten bir farklı bakış açısı mı, artık yeni bilinç mi kazandık?
Eğer pratiğinize aktaramıyorsanız bir arpa boyu yol alamazsınız. Gündelik yaşamınıza aktaramadığınız bilginin hiçbir değeri yoktur.
Burada o zaman mesela diyelim ki benim saçlarım çok cansız, cildim çok kuru ya da çok yağlı. Bunları öğrendiğim zaman dengeleyebiliyor muyum?
Elbette. Aslında altında yatan şey şudur. Genler sadece eğilimlerimizi belirler. Yani ben şöyle bir ailede büyüdüm, hayatım boyunca itildim, kakıldım, bilinçaltıma olumsuz şeyler sokuldu. So what? Ne olmuş yani?
Yani.
<laughs> Değiştirebilirsin.
Dünyanın ilk ve tek sıvı formda canlı probiyotiği Baktolak, bağırsak ve mide sağlığınızı destekleyerek sunar. Sağlığın 7 Gizemi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle ruh, zihin, beden dengemizi bulmamız konusunda bize çok güzel hem bilimsel hem kadim bilgilerle yol gösteren kıymetli ve değerli, ben de idol olarak kendime aldığım, çok sevdiğim bir isim var. Hoş geldiniz Ebru Şinik.
Hoş bulduk.
<laughs>
Hoş bulduk Sağlığın 7 Gizemi. <laughs>
Hoş geldiniz Daily Wellbeing mi desem, Wellbeing Kurucu Derneği Başkanı mı desem, ne desem acaba, sizi nasıl anlatsam bilmiyorum.
Evet. Derneği mi desen, derneği. <laughs> Ebru de, Ebru de.
<laughs> Hoş geldiniz Ebru Hanımcığım.
Hoş.
Şimdi gelmiş Ebru Hanım ama 50'de bayağı dolu dolu gelmiş kitaplarım var. Gündelik yaşam için burun nefesi kılavuzu. Nefeste saklı hayat. Nefes pratiğini öğrenmek, doğru nefes almayı öğrenmek istiyorsanız kesinlikle Ebru Hanım'ın kitabı şahane. Bunun dışında üzerine çok konuşacağımız program boyunca Genleriniz Kaderiniz Değildir kitabı. Gerçekten çok tavsiye ettiğim bir kitap. Ve şahane de bir ajanda hediye etti bana. Wellbeing ajandası. İçinde harika tarifler var. Ayurveda'yı konuşacağız zaten bugün.
Wellbeing Ajandası Genleriniz Kaderiniz Değildir kitabının uygulama ajandasıdır.
Şahane. Burada okuyoruz. Burada da okuduğumuzu uyguluyoruz.
Orada da her gün uyguluyoruz.
Teorik, pratik. İkisi bir arada. Daha ne olsun yani? Bundan daha iyi nasıl olunur? Ve bir de Daily markamız var tabii.
Daily Wellbeing.
Daily Wellbeing. Bunları da tekrar soracağım. Vata, Kapha, Pitta nedir? Ben biliyorum ama sizler biliyor musunuz? Ayurveda nedir? Hiç duydunuz mu? Bu baharat karışımlarımız ve bir de ne gelmiş bakalım? Ayurvedik Vata çayı. Bunları soracağım şimdi. Ben bunları nasıl kullanacağım önce onları sorayım size.
Şimdi istersen önce Daily Wellbeing ürün markasının ne olduğunu anlatayım.
Tabii, lütfen.
Bunu yaklaşık 3 yıl önce piyasaya çıkarmak zorunda kaldığım bir ürün yelpazesi oldu Gizem bu. Çünkü hem danışanlarımda o dönem halen şahsa özel konsültasyonlar veriyordum ama hem danışanlarımın gündelik rutinlerine, uygulamalarını önerdiğim, hem öğrencilerimin vesaire sevdiklerimin ürünler Türkiye'de yoktu. Ve hep ben yurt dışına gittiğimde bu Ayurvedik beden zihin dengeleyici ürün yelpazesine ulaşabiliyordum. Dolayısıyla Daily Wellbeing, Ayurveda bazlı iş yaşam dengesi dengeleyici geniş bir ürün yelpazesinden oluşmakta. İçinde sindirim sistemini muhtelif semptomlara göre dengeleyici çaylar, yemeklerde kullanılan baharat karışımları, efendim vücut nemlendirme yağları, aromaterapi, ağız ve sinüs hijyen bakım aparatları, hediye setleri, wellbeing hediye setleri, Türkiye'deki halen tek wellbeing hediye setleri olmak üzere geniş bir ürün yelpazesinden oluşmakta. Sana getirdiğim Vata özellikle aslında şu an detoks mevsimine girdik ama Vata özellikle kış sezonu boyunca sindirim sistemini kışın getirdiği muhtemel rahatsız edici niteliklerden koruyucu ve dengeleyici, özellikle kronik kabızlığı önleyici, şişkinlik ve gazı önleyici ve ana yemeklerden hemen önce ve hemen sonra bir bardak, iki bardak içildiğinde sindirim sürecini hızlandırarak oksidatif stres yükünü azaltıcı etkileri barındırır.
Harika bir ürünmüş. Hemen deneyeceğim. Çok şükür benim bağırsak problemim bitti.
Evet, bahsettin.
Önceden bahsetmiştim size de, bağırsak ülseri yaşıyordum.
Evet.
Son 2 aydır da bu Baktolak kullanıyorum ben. Canlı probiyotik sıvı.
Aha, aha.
Bunu kullandığımdan beri yani gece geç vakitte bazen gün boyu hiçbir şey yememiş oluyorum. Ya bu saatte de yenir mi diyeceğim yerde artık Baktolak olduğu için güveniyorum. Çünkü ne mide yanmam oluyor ne bağırsakta bir kabızlık, hazımsızlık oluyor. Hemen yemek sonrasında ve öncesinde bir kapak bundan içiyorum. Hiçbir şey kalmıyor.
Sen de böyle güzel bir etki yaptıysa ne kadar iyi, şifa olsun.
Teşekkür ederim. Oldu bile. Şimdi vata çayımı da ekleyeceğim bu ritüelime.
Evet, gün gün boyunca içebilirsin canım.
Teşekkür ederim tekrar. Çok naziksiniz. Şimdi sizin kurumsal hayattan kadim bilgelikle bir yolculuğunuz oldu. Kurumsal hayattan bir anda mı geçtiniz Ebru Hanım siz, yoksa bir şeyler yaşayıp da Ayurveda'yla, wellbeing'le, longevity ile yollarınız kesişti?
Yani hiç kimse bir anda bir şey yaşamıyor. Kümülatif olarak hayatın size açtığı yollar. Evet, benim Ayurveda uzmanı olmadan önce farklı sektörlerde 17 yıllık profesyonel bir sürü sektörde iş hayatım var. Ama işte yaşadığım kümülatif stres ve kronik tatmin olamama Çalışmış olduğum işlerdenin beni bağladığı ve getirdiği nokta kendimi yıllarca arayış içerisinde burası oldu.
Değil mi? O yüzden idolüm diyorum zaten kendisine. <laughs> Peki hepimize şimdi umut oluyorsunuz siz.
Ya estağfurullah.
Öyle güzel bir umut oluyorsunuz ki, öyle güzel bir imaj çiziyorsunuz ki. Genç kızlar da ben de keşke büyüdüğüm zaman, o yaşlara geldiğim zaman böyle olabilsem diye düşünüyordur eminim. Burada şimdi bu yaşınızda
<laughs> O yaşlara 52. <laughs>
var mısınız o kadar? Maşallah. İşte wellbeing, longevity, iyi yaşam hali 52 yaşına gelseniz de böyle genç kız gibi gösteriyor dostlar.
Ne olacak artık 52 nedir ki hiçbir şey.
Değil mi?
Tabii ki.
Kesinlikle öyle. Peki şimdi 18 yaşındaki Ebru karşınızda olsa, buradan genç kızlarımıza da bir mesaj olsun. Onlara ne söylemek istersiniz?
Ama kendilerine yatırım yapmaktan asla vazgeçmesinler ve hayatta hiçbir zaman kurban rolünü sahiplenmesinler. Bunu söylemek isterim. Çünkü ve özellikle kendi değerini bilme konusunda çalışsınlar. Bir insan kendi değerini farkına vardığı andan itibaren hiçbir şey onu tutamaz.
Çok doğru. Genleriniz kaderiniz değil derken buna peki atıfta bulunabilir miyiz?
Değildir.
Mesela doğduğumuz evde anne baba travmalarıyla büyüdük, sen bilmezsin, sen anlamazsın cümleleriyle büyütüldük diyelim.
Evet.
Buradan nasıl çıkabilir genç kızlarımız?
Buradan nasıl çıkabilir? İşte kendine yatırım yapacak, kurban rolüne bürünmeyecek, kendini geliştirmek üzere ihtiyacı olan hem profesyonel danışmanlıklar hem de eğitimsel yatırımları yaparak pratik ve uygulamalar yapacak. Genleriniz kaderiniz değildir kitabımın başlığının, o kitabın isminin aslında altında yatan şey şudur. Genler sadece eğilimlerimizi belirler. Yani ben şöyle bir ailede büyüdüm, hayatım boyunca itildim, kakıldım, bilinçaltıma olumsuz şeyler sokuldu. So what? Ne olmuş yani?
Yani
<laughs> Değiştirebilirsin. Bilinçaltını yeniden programlayabiliriz. Dolayısıyla ben kadın olmanın şöyle eziyetlerini, şöyle zorluklar çektim, böyle. Yani bana kurban psikolojisiyle kimse gelmesin.
o kadar haklısınız ki.
Herkes hayatının hem yazarı, hem senaristi, hem aktristi, aktörü, görüntü yönetmeni budur yani. Yaşamı da o kadar da ciddiye almamak lazım.
Bana böyle bireysel danışan geldiği zaman diyorum ki nedir yani dışarıdaki her şey sana seni gösteren bir ayna. Sen herkesle aynısın ve herkes de sana bir ayna oluyor. Buradaki aynalarını gör, kendi içini gör. Mevlana'nın da dediği gibi testinin içinde ne varsa dışarı o sızar. Sen içini, bilinçaltını, bakış açını değiştir, yaşadıkların da dönüşüyor sonrasında.
Ya elbette zaten cennet ya da cehennem denilen şey Hazreti İnayet Han'ın tanımıyla bir zihin halidir.
Dolayısıyla hepimizin potansiyelleri mevcuttur. Potansiyellerimizi niyetlerimiz ve amellerimiz doğrultusunda biz yaratırız. Dolayısıyla hani herkes niyetini ve hedefini koysun.
Bence de. Peki o kadar şimdi günümüzde sıklıkla görüyoruz ki herkeste. Wellbeing bir moda mı oldu ya da longevity bir moda mı? Yoksa gerçekten bir farklı bakış açısı mı? Artık yeni bilinç mi kazandık?
Çok güzel. Birincisi tabii ki de hem moda oldu. Çünkü bu yeni gelişen bir konsept. Her ne kadardır ben bunu 14 yıldır bu ülkede anlatsam da wellbeing konseptini. Ama özellikle pandemiden sonra ve son 15, 20, 25 yıldır batıda yapılan klinik araştırmalar ve global konjonktürün gittiği ekonomik çalkalanmalar, efendim hastalıkların artışı, biohacking ürünleriyle ve teknolojinin ve super intelligence'ın hayatımıza girmesiyle yaşam kalitesinin ve ömürün uzaması dediğimiz longevity ibaresi. Şimdi bunların hepsi hem yeni bir bilinç hem de moda. Moda kısmında takılıp altyapıda çok yeterli bilgisi olmayanlar moda kısmında kalacak. O kadar. Altyapılarında bilgilerle harmanlananlar o bilince zamanla gelecek.
Tam da bu moda kısmından şimdi günümüzde yeni bir moda çıktı. Sabah partileri. Kurumsal hayatta çalışanlar falan özellikle.
Sabah partisini ilk defa duydum.
Öyle mi? <laughs> Benim de şimdi aklıma geldi konuşurken. Sabahları kurumsalda çalışanlar falan böyle bir kafede toparlanıyorlar. Ya kahve içiyorlar orada ya işte smoothie'ler falan da oluyor. Önce orada bir dans ediyorlar, bir motivasyonu yükseltiyorlar. Oradan işlerine geçiyorlar.
Sabah kaçta kalkıyorlarmış bunu yapmak için acaba?
Sanıyorum 6'da falan gidiyorlar.
<laughs> Süper.
O galiba öğlene kadar da uzuyor. Ben de daha gitmediğim için ayrıntısını bilmiyorum.
Peki.
Bunun hakkında ne düşünüyorsunuz? Sabahları o saatlerde kahve içmek iyi bir şey mi sizce?
Yani sabah 8'de 9'da mı?
Tabii 8'de, 9'da, belki 6'da.
Şimdi Gizemciğim, birincisi benim bakış açım dengedir. Yani ve Ayurveda'nın bakış açısı da odur. Patolojik bir semptom olmadığı sürece yasak yoktur. Bilince asla kıtlık bilgisini, yasak bilgisini vermek istemeyiz. Herhangi bir kişi sabah 6'da 7'de kahve içmek istiyorsa içsin, afiyet olsun. Ben içiyor muyum? Hayır. 9'dan sonra içiyorum. Yani bunun da medikal, daha doğrusu fizyoloji açısından sebepleri var.
Biyoritim.
Ama hiçbir konuda obsesif olmamak lazım. Yani sabah kalktığınızda mideye ilk girecek şey tabii ki de ılık, limonlu bir su olması gerekiyor. Ondan yarım saat sonra kahveni içiyorsan iç, afiyet, şifa, keyif olsun.
Dolayısıyla eğer insanlar eğlenerek ve serotonin, dopamin hormonlarını yükselterek işe gitmek üzere böyle bir zahmete giriyorlarsa kendilerini tebrik ediyorum.
Değil mi?
Evet.
<laughs> Burada benim de bazen böyle çok milyonluk viral olan içeriklerim oluyor. Mesela kahve ile ilgili ben şunu söylemiştim. Kahve normalde bizim frekansımızı düşüren bir şey ama bu kişiden kişiye göre değişir tabii ki. Çok yüksekte, enerjisi çok yüksek bir kişiyi daha da artırabilir ya da çok pasif olan bir kişiyi harekete geçirebilir. Yani bunu içtikten sonra tabii ki kahve içelim. Ben de arada bir içiyorum. Ama üzerine su içelim, gül suyu içelim, gül koklayalım gibi bir söylemim olmuştu. Bayağı bir tepki çekti. Kahvede mi içmeyeceğiz, onu da mı yapmayacağız?
Ha, ben bilmiyorum kahvenin frekansı düşürdüğünü, hiç bilmiyorum.
Her şeyi yapacağız. Hı. Ölçümlenen frekanslarda bu sonuçları görebiliyoruz.
Ben her gün içerim.
Ben arada bir içiyorum. Bana çok yaramıyor. Peki, şimdi bunun dışında ben bir genlerimiz kaderimiz değildir tarafına geri dönmek istiyorum. Çünkü Doğduğumuz Ev Kaderimiz diye bir dizi de çıktı ya, ondan sonra bu çok konuşulur oldu. Doğduğumuz ev kaderimiz değilse ya da genlerimiz kaderimiz değilse travmalar kaderimiz mi?
Hayır, travmalar hiçbir şey kaderimiz falan değil. Dediğim gibi kader dediğiniz şeyin, bu konuda çok uzman değilim ama üstadların anlattığına göre %70'i külli irade ise %30'u cüzi irade. Yani ne demek bu? Özgür irade yasası demek. Şimdi özgür irade yasası ile hayatımızdaki birçok şeye müdahale edebiliyoruz. Bunun en başta özgür irade yasasının çalıştığı ilk baştaki konu kendinize, yani bu boyutu algıladığımız tek sahip olduğumuz bu beden, robotik yapıya nasıl baktığımız. Çünkü biz hayatı bu robotik yapıdaki duyularımız vasıtasıyla algılıyoruz ve deneyimliyoruz. Dolayısıyla yaşamın kendisi deneyimler bütünüdür. Travmalar dediğiniz şey az önce konuştuğumuz gibi, yani travmalar yaşadığımız bize konfor alanımızı bozan ve olumsuz gibi duran olaylar muhakkak daha bizi ileri taşımak ve uyandırmak için önümüze çıkan taşlardır. Bunlar benim bakış açım. Dolayısıyla hiç kimse bu dünyada bir eli yağda bir eli balda dönüşüm ve gelişim gösteremez. Çünkü insanın tabiatı buna müsait değildir. Zaten hermetik prensiplere baktığımız zaman da daralma olmadan genişleme olmaz. Dolayısıyla en daraldığınızı hissettiğiniz an aslında potansiyel büyük gelişimlere, dönüşümlere kapı araladığınız andır. Sadece Dediğim gibi perspektifi, bakış açısını değiştirmek lazım. Dolayısıyla bilinç altında yer alan travmalardan özgürleşmek üzere profesyonel destek alınabilir. Zaten her gün düzenli meditasyon ve pranayama, burundan alınıp verilen kontrollü ve ritmik nefeslerde günlük metabolize edilmemiş duygu, düşünce, his ve minik travmalar için son derece efektiftir. Ve insanların gerçekten ne istediğine karar vermesi lazım. Bu konularda kafalar karışık.
Çok fazlasıyla karışık çünkü öyle bir sistemik düzen oluştu ki artık. Ekonomik sorunlar zaten aldı başını gitti ve insanlar hani kendilerine yatırım yapma noktasına bazen gelemiyor bile. Peki sizin bu pranayama nefes çalışmaları dediğiniz çalışmalar çok çok etkili. Ben sizin sitenizi de çok iyi biliyorum, YouTube kanalınızı da çok iyi biliyorum. Çok güzel videolarınız var nefes teknikleriyle alakalı. Dileyenler Yükselen Çağ Wellbeing, yalnız Wellbeing Akademi'ye girip YouTube kanalından da izleyip uygulasınlar.
Akademi, <laughs> YouTube kanalı.
Ebru Hanım'ın nefes videoları da şahane. Peki nefes kadim bir sihir mi yoksa böyle bir hemen dokunduğumuz anda bir panik butonu gibi çalışan bilimsel bir sistem mi?
İkisi de. İkisi de. Bir kere nefes dediğimiz şey solunum sistemi. İnsanın sahip olduğu en büyük detoks sistemidir. Ve fizyolojimizdeki bütün ana sistemler nereye bakarak çalışır? Merkezi sinir sistemine bakarak çalışır. Merkezi sinir sistemine anında müdahale edebileceğimiz, otonom sinir sistemi içerisinde müdahale etme hakkımızın olduğu tek sistem solunum fizyolojisidir. Dolayısıyla solunum paterninizi bilinçli bir şekilde değiştirerek beyne giden sinyalleri anında değiştirebilirsiniz. Beyne giden sinyalleri anında değiştirdiğinizde o sinyallere göre kardiyovasküler sistem, enterik sinir sistemi dediğimiz sindirim sistemi, endokrin sistemi hepsinin biyokimyası ve çalışması gelen sinyallere göre olacaktır. Dolayısıyla nefes, soluk, burundan alınıp verilen kontrollü ve ritmik nefes egzersizleri öğrenmek ve gündelik rutininize dahil etmek bu yaşam boyunca kendinize yapabileceğiniz en efektif, değerli, kısa ve uzun vadedeki yatırımlardandır.
Kesinlikle katılıyorum. Biliyorsunuz ben de yoga dersleri de veriyorum. Her yoga pratiğimde farklı bir nefes tekniğini anlatıp uygulatmaya çalışıyorum ki öğrensinler gün içinde hangi anda ne yaşıyorlarsa ona uygun hemen bir ilaç yerine bir başka bir şey yerine o nefes uygulasınlar. Elimden geldiğince.
Yani ilaç derken o başka bir konuya giriyor tabii.
Tabii.
Nefeslerin kontraindikasyonları var çünkü.
Hı hı.
Herkes öyle kafasına göre her nefesi biliyorsun yapmamalı.
Tabii ki. Tabii ki.
Peki wellbeing kadınını ben merak ediyorum. Karşımda bir aslında wellbeing kadını oturuyor. Bu wellbeing kadınları ne sever? Nasıl konuşur? Nasıl düşünür?
Wellbeing kadını terimini ilk defa senden duydum. Böyle bir şey mi varmış Gizemciğim?
Öyle mi? <laughs>
Wellbeing kadını,
Neye sinirlenir, neye affetmez? Bunları merak ediyor aslında izleyenlerimiz.
öyle bir şey yok. Affetmemek de demek ya. Affetmemek kendimize yüklediğimiz başkasının çöpüdür. Hiç böyle şey olur mu?
Bence de olmaz.
Affetmek karşı tarafın yaptığını haklı görmek demek değildir.
<laughs>
Sadece başkasının çöpünü taşımamaktır.
Ne yaparsınız mesela?
Wellbeing.
Biri geldi, sizin canınızı sıktı, sizin kabul edemediğiniz bir şey yaptı. O kişiye nasıl davranırsınız?
Şimdi bu duruma göre değişir. Duruma göre değişir. Dolayısıyla buna standart bir cevap veremem. Ama öyle zannediyorum ki birisinin varlığını yokmuş gibi davranmak o kişi için en büyük hakaret olacaktır. Yani yokmuş gibi davranmak dünyada.
Galiba ben de yapıyorum. <laughs> Ben de böyle cevap veriyorum.
Dolayısıyla wellbeing kadını olmak ne demek? Wellbeing kadını, eğer böyle bir terim varsa, içine ancak şöyle doldurabilirdim. Kendini seven, kendine değer veren, kendini hatalarıyla, hezeyanlarıyla, başarılarıyla, sevgisiyle, sevgisizliğiyle olduğu gibi kabul eden ve geliştirmek için gönüllü olan, daha iyi hedeflemek için gönüllü, niyetli, buna enerji, zaman ayırmayı peşinen kabul eden, daha mutlu ve daha dengede bir yaşamı hedefleyen kadına wellbeing kadını derdim senin gibi.
<laughs> Cansınız. Aynı oluyoruz birbirimize. Bence bu da literatüre girsin. Wellbeing kadını terimini ben buldum.
<laughs> Süper.
Tanımını da Ebru Hanım şahane bir şekilde yaptı. Buradan sesleniyoruz herkese. <laughs> Peki iyi yaş almak bir şans mı yoksa bir strateji meselesi mi?
Strateji. Şansla hiçbir ilgisi yok. İyi yaş almak yatırım gerektirir. Az önce anlattığım gibi kendine yatırım yapmak hem bilincine, hem bedenine, hem zihnine, hem ruhsal olarak dengene kesinlikle strateji. Kesinlikle bir strateji ve deneyimlerin getirdiği bir netice, sonuç.
Peki bu konuyla ilgili herhangi bir şey dahi bilmeyen bir kişi şimdi bu yayını izlediğinde nasıl bir strateji belirleyebilir kendine?
Gizem, biliyorsun sosyal medyada bu konuda çok fetva veren bir sürü kişi mevcut. Dolayısıyla ben her zaman şunu tavsiye ederim değerli dinleyicilerimize. Herhangi bir konuda kendilerini geliştirmek istedikleri zaman hakikaten o konuda altyapısı güçlü bilir kişiler kimler? Bunları önce bir ayırt etsinler. Daha sonra da o kişilerin eğitimlerini, kitaplarını, yayınlarını izleyerek kendilerine güzel, doğru rehberlik mekanizmaları sunmalarını sağlayabilirler.
Ben biraz da Ayurveda'dan konuşmak istiyorum. Ayurveda ne demek öncelikle? Bunu bir izleyenlerimiz öğrensin bence.
Ayurveda, Dünya Sağlık Örgütü'nün tanıdığı bu gezegendeki 3 bütüncül sağlık sisteminden biri. 3500 yıla dayanan bir hem bütüncül hem de koruyucu tıp sistemleri bütünüdür Ayurveda. Yaşam bilimi manasını taşır sözlük anlamı olarak. Ben Ayurveda'nın koruyucu tıp tarafında eğitim aldım. University of California San Diego Tıp Fakültesine bağlı Chopra Center Koruyucu Tıp bölümünde. Ayurveda yaşama girdikten sonra da her açıdan kendimi çok daha dengeli bir yaşama adım atmış olarak buldum.
Bu arada söylediği üzere Doktor Deepak Chopra'nın öğrencisi, direkt orada eğitim almış bir kişi. Peki Ayurveda'daki bu Vata, Kapha, Pitta dediğimiz beden tiplerinden bahsediliyor ya, ben de eğitimimi sizden almıştım. İlk Ayurveda ile tanışmam sizinle oldu zaten. Burada insanlar nasıl kendilerini o hangi testi uygulayarak, nasıl bir test uygulanıyor ve beden tiplerini öğreniyorlar? Sonra nasıl değiştiriyorlar beslenmelerini, baharatlarını, yağlarını?
Şimdi şöyle, doşa testi dediğimiz doğuştan sahip olduğumuz tüm elementlerin dengesini belirleyen bir parmak izi testi var aslında. Buna Prakruti deniyor. Bu Prakruti testi hem benim Genleriniz Kaderiniz Değildir kitabımda bulabilirsiniz. Hem web sitelerimde bulabilirsiniz. Prakruti testi bizim bu yaşamda kendimizi en dengede, en enerjik, en yaratıcı hissettiğimiz matematiksel formülümüzdür aslında. Bir de Vikruti testi var. Onu daha hiçbir kitabımda yayınlamadım. Sadece sertifika programlarına veriyorum. Onlar güncel doşa dengesizliğidir. Vata Pitta Kapha dediğimiz şey yaratılış, bu gezegendeki yaratılışın 5 elementten, element tıbbıdır Ayurveda, 5 elementten olduğunu belirtir. Ve bu 5 elementin beden ve zihnimizdeki dağılım oranlarıdır aslında. Vata Pitta Kapha'da bu dağılım oranlarına göre ana belirlenmiş 3 ana bünye tipini ifade eder.
Burada o zaman mesela diyelim ki benim saçlarım çok cansız, cildim çok kuru ya da çok yağlı. Bunları öğrendiğim zaman dengeleyebiliyor muyum?
Elbette. Tabii. Yani aslında Gizem, Ayurveda kendini iyi tanıma, kavrama ilimidir.
Bu kavramı öğrendikten sonra da tabii teoride kalmasın, uygulamamız da gerekiyor ki gerçekten dönüşelim. Saçlarımız kırılıyorsa, inceyse daha gürleşiyor, cildimiz kuruysa daha parlıyor, değil mi?
Elbette zaten teori bilgisini eğer pratiğinize aktaramıyorsanız bir arpa boyu yol alamazsınız. Gündelik yaşamınıza aktaramadığınız bilginin hiçbir değeri yoktur. Hiçbir değeri yoktur. O yüzden benim uzmanlık alanımda zaten Bu bilgilerin, yani epigenetik mekanizmanızı nasıl değiştireceğinizi gündelik hayatınızda konfor alanınızı bozmadan bu bilgileri yaşama nasıl entegre edebileceğinizi göstermek.
Sizin bir de yakın zamanlarda Wellbeing Derneği olarak düzenlediğiniz bir organizasyon var, festival var sanıyorum. Onun detayları nedir? Onları da paylaşalım mı?
Paylaşalım. 3 sene önce kurmuş olduğumuz Wellbeing Derneği Türkiye'deki ilk ve tek Wellbeing konferanslarını düzenlemekte. Çok neşeli konferanslar ve bilimsel tatta konferanslar. Bu senede 10 Mayıs 2025 Cumartesi günü Bahçeşehir Üniversitesi Beşiktaş Güney Kampüsü'nde bir tam gün olacak şekilde organize ettik. 6 tane panelimiz olacak. Finansal wellbeing, Artificial Intelligence ve wellbeing, sosyal wellbeing, fonksiyonel tıp ve wellbeing, ilişkilerde wellbeing ve fiziksel sağlık, wellbeing ve nefes konuşulacak. Konusunda duayen isimler, panelistler. 22 panelistle çok dolu dolu harika bir gün geçirmeyi planlıyoruz. Bu sene üçüncüsü olacak.
Şahane. Kimler katılabiliyor? Ben gelmek istiyorum mesela.
Ay inşallah isteyen herkes gelebilir. Biletler açık satışta.
Nereden alacaklar?
Wellbeing Derneği Instagram sayfasına veya web sitesine girerlerse orada bütün detaylar mevcut. Bekleriz. Çok güzel.
Şahane.
Geçen yıl da çok dolu geçmişti. Bu sene de gerçekten konuşmacılarımız çok ilham verici.
Harika. Ben 10 Mayıs'ta oradayım. Yeri de çok kolay herhalde. Vapurdan inince hemen o sağdaki üniversite değil mi?
Aynen orası Beşiktaş'ta.
Süper.
Yani kendine yatırım yapmak ve iyi hissetme haline nereden başlayacağını bilmeyenler için buyurun Wellbeing konferansından başlayın. Epey bir cebiniz dolu çıkarsınız.
Nasıl bu kadar şanslı olduk? Zaten hazırda varmış böyle bir etkinlik. Eğer nereden başlayacağım, nasıl bir strateji oluşturacağım diyorsanız siz de bence 10 Mayıs'ta gelin. <laughs> Ebru Hanımcığım, çok keyifli bir sohbetti benim için. İnsanlara bunun çok faydalı olacağını düşünüyorum. Sizin kapanışta son aklınıza takılan, kalan, söylemek istediğiniz var mı izleyenlerimize?
Ya çok teşekkür ederim. Söyleyecek tabii çok şey var. Programın başında dediğim gibi hiçbir zaman insan kendinden vazgeçmesin.
Değil mi?
Evet. Teşekkür ediyorum ben de nazik davetin için.
Kendine yatırım yapan doğru yapar. Ben teşekkür ediyorum geldiğiniz için. İnşallah başka programlarda da görüşmek üzere. Evet, Sağlığın 7 Gizemi izleyenleri, bir programımızın daha sonuna geldik. Sonuna kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz ama desteklerinize ihtiyacımız var. Kanalımızı büyütmemiz gerekiyor. Beğenip yorum yapın ve sevdiğiniz iyi insanlarla iyi yaş almaları için bu yayınlarımızı paylaşın. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Dünyanın ilk ve tek sıvı formda canlı probiyotiği Baktolak, bağırsak ve mide sağlığınızı destekleyerek sundu.